Baban neden konakta kalmamızı istedi sence?
Annem ölmeden önce babama söz verdirdi.
Ne sözü?
Her ne olursa olsun ailedeki herkesi bir arada tutma sözü.
Neden böyle bir şey istemiş babandan?
Annemin de bizimki gibi bir ailesi varmış. Onlar da dört kardeşlermiş. Sonra bir gün aile büyükleri öldükten sonra kardeşler miras kavgası yüzünden birbirine düşmüşler. Ve bir daha da hiç görüşmemişler.
Sen nerede olduklarını hiç merak etmiyor musun?
Hepsi öldü Maria. Ben hiç görmedim. Tanımadım da. Annem aynı şeyin kendi çocuklarının başına gelmemesi için babama yemin ettirdi. Hatta ablamı Halil enişteme verirken konakta yaşamaları şartıyla verdi. O yüzden babam konağa geri gelmemizi istiyor sevgilim.